Sovyet lideri Joseph Stalin bir Rus değil, bir Gürcü çocuğuydu. Asıl adı ise Yosif Vissarionovich Cugashvili'dir. Oğlu Yakov Nazi askerleri tarafından rehin alındığında Nazi askerleri bir takas planı yaparak Stalin'i zayıflatmaya çalıştılar. Fakat Stalin bu anlaşmayı hiç düşünmeden reddetmiştir. Öz oğlu olduğu halde bu anlaşmayı reddederken bir onbaşı ancak bir onbaşıyla takas edilir düşüncesini uygulamıştır. Bir Sovyet gazetesinde yaptığı röportajda yeni ve yenilemez bir insan örneği istiyorum. Acıyı hissetmeyen, yediği yemekten bağımsız olarak hep güçlü kalan türden şeklinde cümleler söylediği söylenir. Savaşta kendi birliklerine de gaddar olan Stalin, büyük düşman birliklerini durdurmak için askerlerine yerlerinde durmalarını emretmiştir. Geri çekilen askerleri ise ateş edilmesini emretmiştir. Ordusundaki hiç savaş kaybetmemiş Mareşal Jukov'u da sürgün etmiştir. Bunun sebebi Mareşal Jukov'un halk kahramanı olup kendi yerine geçmesinden korkmasıdır. Gulaglarda rejim düşmanı olarak gördüğü her insanı mahkum etmiştir. Ve bu gulaglarda 1 milyona yakın insan zor şartlar altında çalışarak hayatını kaybetmiştir. Stalin başa geçtiğinde Lenin ölüm döşeğindeydi ve Lenin vasiyetnamesinde Stalin'in artık önemli bir güce sahip olduğunu fakat bu gücü düzgün kullanabileceğinden emin olmadığını söylemiştir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen tıklayınız.